Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that's left to do is run. You be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes. Herkese merhaba. Doğa ile Müzik Yolculuğu'nun birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün tam olarak bu şarkının sahibinden bahsedeceğim. Hocam bir şey söyleyeceğim. O şarkıyı yanlış söylediysem koymayalım. 2023 senesinin en çok hasılat yapan turnesi az önce şarkısını söylediğim Taylor Swift'e aitti. Eras Tour ile toplam 780 milyon dolar topladı. Hocam ne yapayım, ben yeniyim bu işte ama ya. Şimdiye kadarki en kapsamlı turnesi olan Taylor Swift şu ana kadar 5 kıtada 146 konser verdi. 10. albüm olan Midnight yayınlanmasının ardından 17 Mart 2023 tarihinde Amerika'da başladı. Billboard turun duyurusunun 10 yılın en kaos yaratan tur duyurusu olarak nitelendirdi. Ya nasıl söyleyeyim? Söyleyeyim mi? İngilizce mi Türkçe mi? Hemen. 2019 yılında yayınladığı Lover albümü için Lover Fest turu planlayan Taylor Swift pandemiden dolayı iptal etti. O zamandan bu yana Taylor Swift tam olarak 3 yeni albüm çıkardı. Bunlar sırasıyla Folklore, Evermore ve Midnight. Yavrum şu an ses var, nasıl söyleyebilirim? Bu ne biçim son böyle? Değmez miydi sevgimiz? Şarkının sözünü unuttum. Turda yeniden kayıt aldığı albümlerin çıkış tarihlerini, yeni müzik videolarının duyurularını da yaptı. Konserde 3 saat geçiyor ve bu süre içerisinde 10 albümünü de gösteriyor. Biletler saatler içinde tükendi. Hatta bilet almak için kamp yapan bile vardı. Daha önce turneye çıkmadığı albümlere daha fazla yer verdi. The Kiss in Cars and Downtown Bar. 17 yıllık kariyerini kapsayan bu tur 10 albümdeki country, pop, folk ve alternatif rock türlerini kapsıyor. Turun gardırobu medyada yerini aldı. Bütün kıyafetler, aksesuarlar, hatta mikrofonlar bu 10 ayrı bölüm için özel tasarlandı. New York Times'ın baş moda eleştirmeni Eras Tour'u yalnızca canlı müziğin ötesinde bir defile olarak değerlendirdi. Dünyada inanılmaz bir etkisi oldu. Konsere giden kişiler de kıyafetlerini özel olarak seçtiler. Herkes rengarenkti. Çoğunlukla Taylor Swift'in 17 yıllık kariyerinde ikonikleşmiş kıyafetleri ve kostümlerini giydiler. Bu turda gelenekselleşen bir şey de arkadaşlık bileklikleri. Birbirlerini tanımayanlar bile birbirlerine bu bilekliklerden hediye ettiler. Ünlüler de buna dahildi. Bir adım atsan bana doğru. Eras Tour 2023 MTV Video Müzik Ödülleri'nde turne kategorisinde yazın gösterisi ödülünü kazandı. Ve 13 Ekim 2023'te Taylor Swift The Eras Tour adıyla konserini dünya çapında sinemalarda gösterilmeye başladı. Tarihin en çok hasılat yapan konser filmi oldu. İşte kuzu kuzu geldin diledin. Film ülkemizde 3 Kasım 2023 tarihinde vizyona girecek. Siz de biletleri alabilirsiniz şu an. Bir dahakine ukulelemi de getiririm, ukulele çalarım. En sevdiğiniz Taylor Swift şarkılarını yorumlarda bekliyorum. Tim TV YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyeyim. Orada bir reklam yapayım.
Doğa ile Müzik Yolculuğu programımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Tim TV YouTube ve Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.